Ümit Bey yaklaşık bir senedir bağımsız, yirmi iki aydır bağımsız olarak e, görevini ifa ediyordu. Tabii Sakarya'mız için çok önemli bir değer. E, bizim aramızda olduğu için e, biz çok onur duyduk, mutlu olduk. E, bize güç kattı. E, aslında geçen hafta yaptığımız ilçe başkanları toplantısında bunun önemini il, il başkanımız bize orada söylemişti. Güçlenerek, büyüyerek iktidara yürümek durumundayız. Ee, şu an e, bildiğim kadarıyla anayasanın değiştirilmesi için iktidar partisinin e, çok az bir milletvekiline ihtiyacı var. on altı on yedi civarında. Böyle bir milletvekiline erişebilirlerse e, anayasa değişikliği noktasında e, ellerinde, yani önlerinde herhangi bir engel kalmayacak. E, dolayısıyla seçim denilen olgunun bir önemi de kalmayacak bizim için. Dolayısıyla e, bizim ödevimiz, görevimiz, e, onun yükü çok ağır. E, Cumhuriyeti e, her ne pahasına olursa olsun korumakla yükümlüyüz.
Bildiğiniz gibi ben zaten grup toplantısında salonda bir konuşma yapmıştım. Orada demiştim ki Cumhuriyet Halk Partisi üzerinden Cumhuriyet'e aslında bir saldırı var. Ve Cumhuriyet Halk Partisi e, şu anda uzun zamandır bir onurlu bir mücadele veriyor. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi bu onurlu mücadeleyi verirken ben de kenarda duramazdım. Onun için sizin aranızda olmaktan onur duyuyorum, gurur duyuyorum. Bu mücadelenin içinde olmaktan çok onur duyuyorum. Sizinle birlikte olmaktan çok mutluyum. Hepimiz aynı şeyleri düşünüyoruz. Hepimiz aynı şeyleri gözlemliyoruz, öngörüyoruz. Onun için bu vakitten sonra elimizden gelen bütün mücadeleyi vereceğiz. Türkiye artık öyle bir yere geldi ki ya saltanatı seçeceğiz ya cumhuriyeti seçeceğiz. Biz de Cumhuriyetin kıymetini bilen insanlar olarak e, tabii ki Cumhuriyeti, cumhuriyetçilerin yanında yer alacağız. Mücadelemizi sürdüreceğiz. Elimizden ne geliyorsa yapacağız, gayret edeceğiz. Ben
Ya demokrasi ya saltanat var önümüzde. Bizim bu süreçte yapacaklarımız bu anlamda çok önemli ve çok büyük bir bence özveriyle Ümit Dikbayır gibi biri Cumhuriyet Halk Partisi'ne gelip destek veriyorsa alkışlanacak bir olaydır, gücümüze güç katacaktır. Kendisine hoş geldin diye bir kez daha söylüyorum.
Bizim kendi örgütsel veya kişisel meselelerimizin haricinde Türkiye'nin geleceğini düşündüğümüz bir süreçteyiz. Dolayısıyla herkes dağarcığındaki, cebindeki bütün kişisel veya örgütsel sorunları bir kenara koyup bu süreci Cumhuriyet Halk Partisi'ni nasıl iktidar yaparız, böyle bir iktidardan nasıl kurtuluruz, bunun çabası içinde olması gerekir. Bu anlamda e, Sayın Dikbayır'ın partimize vermiş olduğu desteği, bizimle birlikte yol alma isteğini e, mutlulukla karşıladığımı ve birlikte daha güçlü olacağımızı görüyorum.
Karasu haberleri nokta com, Karasu'nun en kapsamlı internet medyası.